Bir fil ailesi bir aslan görüyor ve çocuklarını korumak için çember oluşturuyor. Bazı ailelerin örnek alması gereken muazzam bir görüntü.
Yes, you see, they put the babies in the middle to
İneklerin kendilerini kaşıması için yapılan bir düzenek. İnsanlar kaşınmak istediğinde bazen birine ihtiyaç duyar ya, böyle bir şey evin bir köşesinde neden olmasın?
How will we get him away?
We won't.
Coğrafya kaderdir, evet ve bizim kaderimizde bu yılanla karşılaşmak olmayabilir. Zira yer Avustralya ve muhtemelen orayı hiç göremeyecek olanlar var.
Oh, God, you're bossy, love.
Oh, look at this.
He's going the next one now.
Oh, look, his tail's going to go.
Watch his tail. Ready?
His tail's gonna go kaboom.
Ready, steady.
Bazıları ya şanslıdır ya da yerini iyi seçer. Hiç çaba sarf etmeden amacına ulaşır, karnını doyurur, hayatını sürdürür. Bazıları kafasını kullanır, bedenini çalıştırır. İşi yapmak için ellerine ihtiyaç duymaz. Bazen son hamle kendiliğinden gelişir. Gelişiminde emeğin vardır ama sonucu sen bile beklemiyorsundur. Tıpkı bu görüntüdeki gibi. Kapının açılmasını beklemek mi yoksa kendi kapını kendin açmak mı? Bir taşla iki kuş vurmak deyimi nasıl ortaya çıkmış bilmiyoruz ama eğer öyle bir deyim olmasaydı bu görüntüden sonra olurdu.